Gerçekleşmeyen bir isteğimiz, bir dileğimiz varsa ne yapmalıyız? Yani Allah-u Teala'dan hayırlı olanını isteyin hep dualarınızda. Ya Rabbi hakkımızda hayırlısıysa bunu bize nasip et diye hep böyle dua edin. Kendi iradenizi işin içine koymayın. Allah-u Teala'nın iradesini işin içine koyun. Ya Rabbi bu iş benim hakkımda hayırlısıysa bana nasip eyle, dua edin. Eğer de benim hakkımda hayırlı değilse onu benden, beni ondan uzaklaştır, daha hayırlısını bana nasip eyle. Bu duayı yapın. İstediğin bir hacetinin gerçekleşmesini istiyorsan Efendimizin hadisi vardır. Kalbinin yumuşamasını ve ihtiyacının giderilmesini istiyorsan yetimin başını yumuşakça okşa. Bu hadis-i şeriftir. Yediğinden yedir, giydiğinden ona giydir, hacetin giderilir, kalbin yumuşar diyor. Kardeşlerimizin böyle bir şeyi varsa niyet etsinler. Ya Rabbi eğer bu iş hakkımızdaysa, hayırlısıysa bize nasip eyle. Söz veriyorum ya Rabbi, iki tane yetim çocuğunu bulacağım, yedireceğim, içireceğim, giydireceğim diye niyet etsin. İnşallah Rabbim hakkında hayırlıysa ona nasip eder.